Olmayı unutmayın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin ve görüşlerinizi bana bildirin. İlk olayla başlayalım.
Kaç kişisiniz ya? Kaç kişi?
De, gece saatlerinde hızlı ve makas atarak giden sürücü, kaygan yolun da etkisiyle kaza yaptı.
Oy.
Abla bir şey yok. Abla bir şey yok.
Devam. Geç git. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma.
Sakin ol. Sakin ol hayatım. Sakin ol hayatım.
Devam et yoluna.
Kayıt alan araçta bebek ve kadınlar olduğundan dolayı, çok şükür ki onlar da ucuz atlattı. Bir şey fark ettiniz mi? Dikkatli izlediğimizde aracın lastiği patlıyor. Muhtemelen çevre yolundan yoğun geçen yük araçlarından dökülen atıklardan dolayı patladı. Şöyle bir ihtimal daha var. Aracın lastik yanakları ince görünüyor. O yüzden patlamış olabilir.
Abla bir şey yok. Abla bir şey
Benim de lastiğim çok patladı. Ama toparladım. Ön lastik bir de. Bayağı hızlı. Ben iyi toparladım ha.
yok. Yaklaşma. Abla bir şey yok. Abi Çek, ileri çek.
Sakin ol. Sakin ol hayatım.
Sakin olmalık bir şey yok. Yolunuza devam edin. Sizi ilgilendirmez.
Sakin ol hayatım.
Sıradaki olaysa çok ilginç ve tehlikeli. Son sürat yarışan iki hafriyat kamyonu göreceksiniz. Kamyonlardan biri, arabayı görünce lastik yakıyor. Galiba G T A beş fazla oynamış veya E T S iki.
Gördün değil mi? Lastik yakıyor. <laughs> Yapışım derken.
Kayıt alan araç ve diğer arabadaki arkadaşı, kamyonu sollamak isteyince olanlar oluyor. Defalarca üzerlerine sürüyor. Bu cesareti nereden alıyorlar anlamış değilim.
Mal oğlu mallar.
Oğlum böyle bir saçmalık var mı ya? Geçme bence abi. Oğlum biz öyle bir şey yapamaz ya.
Bence de geçme.
Baksana abi.
Lan ne yapıyorsun? Allah Allah.
Alkollü lan, kafası güzel. Kafası güzel oğlum herifin.
Kayıt alan arkadaşında dediği gibi kamyon sürücüsü alkollü olabilir. Böyle durumlarda aracı şikayet etmek gerekir.
Gördün değil mi?
Kamyoncunun kafası güzel olduğu için bir hareketle arabanızı perte çıkarabilir. Kayıt alan araçta YouTube kanalları için video çekimi yapıyorlarmış.
Akşamüstü, gecenin karanlığında yavaş yavaş gidip,
En tehlikeli yolculuk abi. Akşam. Hele bir de bu tırlar, kamyonlar vallahi. Çok sürdüm. Çok da uzak durdum. Kaçtım hep bunlardan.
sollama yapmayan bu araç tedbirli davranmış. Ama arkasından gelen sabırsız sürücü ise o kadar düşünceli değil. Sollamanın yasak olduğu, karşının görünmediği, üstüne bir de karanlık gece
Oo yani bunu da yapmazsın yani.
vakti beklemeyip sollamaya çıkıyor ve affınıza sığınarak görüyor. on saniye daha beklese, zaten yol iki şeride çıkıyor. Rahat rahat geçerdi.
Evet.
Bu kadar aceleci olmayın. Varacağınız yere iki dakika daha geç gidin, tek parça halinde çekiciye binmeden gidin. Öyle değil mi? seksen kilometre hızla seyrederken arkamdan gelen ve beni geçip, önündeki araçla bıraktığım boşluğa girmek için saçma sapan hareketler yapan bir araç sürücüsünün neden olduğu kaza.
İstanbul mu bura? E gerizekalı. Dur dur.
Her hafta söylüyorum, artık takip mesafenizi koruyun lütfen. Ama Türkiye'de takip mesafesi imkansız bir şey.
Tam bir mal hareketi ya.
Sen dikkat ediyorsun, öndeki araçla arana mesafe koyuyorsun, biri geliyor, bu niye gitmiyor, dünya kadar boşluk var, diyerek dalıyor araya. üç beş saniye kazanmak için girdiği arada, garibim bir saat kaybetti çıktı.
Ben açtım gazı gidiyorum.
Frene bas frene.
Yusuf ile olaylara devam edelim. Yusuf çok gazladığı için mi bilmiyorum ama herkes önüne kırıyor.
Gidecek olsam sıkıntı yok ya. Ya a**ına kodumun çocuğu. Ya makas attığım anda
Lan bir şey yapmadı ki ya. Küfür etmelik ne var burada?
gidecek olsam sıkıntı yok ya.
Oo kank dibinden geçmiş.
Ya a**ına kodumun çocuğu. Ya makas attığım anda böyle bir şey yaşasam bir şey demeyeceğim de. Ya görebilirdi yani, şeridimde gidiyordu ya.
Bu sefer o önüne kıranlardan biri onu takip ediyor.
Hadi hadi hadi, sığmam ki ben buradan ya. Ne trafik yoktu ya. Bekle bekle, gel buraya gel buraya gel. Lan beni mi ezeceksin? Bu çocuk siktir git lan. Ya ananı s**me. O siktir git. Beni mi ezeceksin bu çocuğu? Kodumun oğlu silah, silah çek koyayım.
Silah çekse sanki ateş edebilecek oradan.
Yakala biliyorsan yakala hadi.
<laughs> Çok iyi dedi.
Motorcu da biraz fazla tepki verince adam da silah çekiyor.
O çıkarttığı şey neydi lan öyle?
Motorcu kavgalarına alıştık ama silah çekmek nedir?
Oğlum o neydi? Taramalı makine çıkar kodumun oğlu.
Ona henüz alışamadık. Yorumlarda hep denk gelirdi biri alet çeker o zaman görürsünüz diye. İşte o gün bugün.
Ya a**ayım.
Oğlum sen de bir sakin sür lan.
Erkekseniz bilek bileğe gelin a**ayım. Niye silah çıkartıyorsun ki?
Videonun daha önceki kısmında beyaz araba hafiften vurmuş gibi duruyordu. Tabii ki bu kesin değil, benim tahminim. Ne olup, artık aralarında ne geçtiyse siyah arabanın şoförü aşırı sinirlenmiş. Daha önceki ışıklarda da bir kere durmuşlar ama hafif geçmiş. Yeşil yanınca devam etmişler. Burada ikinci kez duruyorlar ve daha büyük bir kavga yaşanıyor.
Eyvah.
Yorum sizde. Gelin olayı izleyelim.
Ne oluyor ya?
Ayırın, ayırın. Bu yapma, yapma.
Saldıranı öldürüyor.
Yapma, yapma.
Bak o adamın oğlu da düşmanı kendi arabasının kapısıyla sıkıştırıyor.
Rezalete bak, rezalete bak, rezalete bak. Bak kaç kişisiniz ya, kaç kişi, ayıptır be.
Mevzu ne acaba? Bak iyi tuttu onu.
Daha sonra olay yerine hızlıca polis ekipleri ve ambulans geliyor. Polisler olaya müdahalede bulunuyor ve kalabalık dağılıyor.
Lan yıllardır kilometrelerce yol yaptım. Bir kere şöyle kavga etmedim kimseyle.
Bu ve bunun gibi olaylar az veya çok dünyanın her ülkesinde oluyor. Tırdan, tır sol şeritten sağ şeride geçerken,
Ha burası Kocaeli. Şu Twitch Gökay'ı banlar mısın artık ya? Bu kadar konuşmak için konuşulmaz. Mod yayındaysa.
şimdiki görüntüler tırdan.
Cahit Erginkan Anadolu Lisesi'nin oradan.
Tır sol şeritten sağ şeride geçerken, yanındaki siyah arabayı maalesef göremiyor.
Oha. Harbi Kocaeli bak, İpek pişmaniye.
Bu sefer tam anlamıyla kör noktada kalmış. Orayı hiçbir aynası göstermez. Ama şoför daha dikkatli olsa bence bu kaza yaşanmazdı. Tırcıların işi zor, onlara kolaylık gösterelim.
Her gün geçtiğim yol Gebze değil ya, İzmit merkez.
Göremeyecekleri yerlerine girmeyelim.
Direkt tanıdım vallahi yolu.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu konuya açıklık
Of be, banlandı sonunda. Oğlum bir şeyi çok yapmak iyi yapmak değil.
birbirinden ilginç kazalar ve olaylar derledim. Beğenmeniz ümidiyle iyi seyirler dilerim.
Spikes hoş geldin. Ay.
Neyse arkadaşlar.
Bu motorcu, hız kurallarına uygun şekilde yolunda giderken, arkasından gelen otobüs şoförü, motorcuyu sıkıştırıyor. Buna çok sinirlenen motorcu da, hakkını arayınca, otobüs şoförü de atarlanıyor ve olay büyüyor.
Oluyor. Allah. Kaçla gideceğim? Fesubhanallah ya. Kaçla gidiyorsun? Kaçla? Burada kaçla gideyim? elli ile gidiyorum. elli ile gidiyorum. Kaçla gideceksin? Nasıl
Dolmuş çaklı. Sol şerit sollama şeridi yani. Madem bir yol isteyen var sağa geçersin ya. Bu iş böyledir abi, sağdan sürülür araba.
sağdan gideceğim? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Senin plakan ne? Bak çektim. Tamam. Bak. Bekle bekle geliyorum bekle.
Bu olay, zamanında ana haberlere bile çıkmış. Otobüsçü biraz fazla sinirli, motorcu da bayağı bir sinirli. Otobüs
Motorcu tam bir mal ya. Ya neye bağırıyorsun oğlum? Sağa geçsen ne sıkıntı olacak yani.
durak tarafına geçince, motorcu da oraya giriyor ve olay, işin içinden çıkılmaz bir hale bürünüyor.
Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Dibime niye o kadar yanaşıyorsun?
Ben de soldan giden.
Kardeşim selektör yapıp yol iste o zaman. Selektör yapıp yol isteyeceksin. Sıkıştırmayacağım beni. Nasıl gidiyorsun? Dibime kadar girmişsin. Gitmezsem ne yapacağım? Gitmezsem ne yapacağım? Gitmezsem ne yapacağım? Beni mi döveceksin? Gitmezsem ne yapacağım? Beni sıkıştıramazsın ya. Ben ondan düşsem ölürüm lan. Haberin var mı senin?
Ben sana diyeyim sen gel git.
Niye sağdan gideyim arkadaş? elli ile gidiyorum. Kaçla gideceğim?
Ya motorcu haksız abi. Sağdan gitmek bu kadar yani kompleks yapılacak bir şey değil ki.
Kaç tane gideceğim? Niye kadar gideceğim oğlum? Uzatsan ne olacak? Lan uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Ne olacak? İnce hadi. İnce hadi. İnce. Bak plakanı falan her şeyini aldım. Tamam. Bak her şeyini aldım.
Ya abi şu müziği kapatın ya. Beni gece gece sinirlendirmeyin.
Bak dibime girme. Dibime girmeden söyle. İleride selektör yap. Ben bunda bir şey olurum. Dibime niye giriyorsun? Düşsem durabileceğim mi? Düşsem dur. La kardeş ileriden selektör yap dibime. Ha.
Hiçbir sıkıntı olmayacak.
Niye sağdan gideyim? Ben gidemem mi?
Ya selektör yapmamış, belki gördüğünü düşünmüş, hissetmişsindir. Aynan yok mu motorcusun? Bu neyin siniri abi?
Sağdan ben gidemem mi? Ha doğru konuş. Doğru konuş. La doğru konuş bak.
İşine bak bak.
Git bak lan vursana bir tane. Vursana.
Bana vursana bir tane ne ya?
Ya sağdan git diyor ya. Motor sağdan gidemezmiş. Ya dibime giriyor ya.
Çalın lan motorunu şunu.
Ya ben şunda düşsem ölürüm ya. Ölürüm. Plak terbiyesizlik mi var? Dibime kadar giriyor bana sağa geç diyor.
Bu durumlarda öncelikle sakin olun. Böyle kavgayla, bağırmayla olay çözülmez. Ama o bölge, bu olay, o Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde yaşanıyor. Alkollü sürücüye dur ihtarı yapan polise, o alkollü sürücü çarpıyor.
Oha.
kırk sekiz seksen iki merkez. Acil yüz on iki ambulans. Bulunduğumuz yere lütfen.
Eyvah.
kırk sekiz seksen iki merkez doğru. Karasu Caddesi üzeri.
Çağıran arkadaşının çabası, aracın içindeki kameraya yansıdı. Tüm polislerimize görevlerinde kolaylık ve baş... Köy yolunda tüm yolu kendisininmiş gibi davranarak, aracın şeridine geçiyor.
Aa bugün story attım ya. Arabayla. Aynısı. Bağırıyorum hatta. Aynı olay bugün başıma geldi.
Bu kamyonun plakasını sorguladığımızda, daha önce tomruk yükünü devirerek haberlere düşmüş. Muhtemelen şoförü de aynı kişidir. Egea sürücüsü nereye gideceğine karar veremiyor ve ani dönüş yapıyor. Gideceğine karar veremiyor ve ani dönüş
Burası da çok İstanbul bura. Ben burayı da biliyorum. Buradan da geçtim.
yapıyor.
Aynen.
Bir anda verilen kararla bu araca çarpabilirdi. Bu durumlarda lütfen dikkatli olun. Kazaların birçoğu bu yüzden oluyor. Benzin istasyonunda, yabancı ülkelerde feci örnekleri olan bir kaza izleyeceğiz.
Ay. Oğlum G T A'da bak buralar fena patlıyor. Dikkat edin, çarpmayın.
Bu kaza çok garip. Önce izleyip, sonra yorumlamaya çalışalım.
Burayı buradan sanırım geçmedim ben.
Sol taraftan tali yol bağlantısı var. Vatandaş garajına yetişmek için, ana yola girişte, kontrol etmeden yola girmiş ve hızlanma şeridinde kontrolsüz bir şekilde yola dalmış. Kameralı aracın arka tekerine ön tekeri takılıyor ve aracı arka taraftan havaya bilinmez. Araç sırayı geçerek öne gitmek istiyor. Tırcı da bu kadar kişi boşa mı bekliyor diye kızınca yol tartışması oluyor.
yüzde yüz tırcı haklı.
Acelesi olması demek, emniyet şeridini kullanıp, orada saatlerce bekleyen insanların hakkını alıp, bir an önce gitmek değildir. Herkes gibi sırayı bekleyeceksin. Öyle değil mi? Oradan ambulans veya polis gelse ne yapacaksınız acaba? Motorculara kızan bir kesim var emniyet şeridinden gidiyorlar diye.
Gel. Şeref. Pıs pıs.
Buyurun, aynısını bunun için de bekliyorum.
Gel. Hoppa.
Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle, güvenli sürüşler dilerim.
Bak Şeref şey izliyor bu arada. Bir Şeref için bir kedi videosu izleyebilir miyiz?